Efe ya, bir sürü balon var ama bunları böyle çöpe atamayız, biliyorsun değil mi?
Balkondan aşağı fırlatırız.
Edo. Anneciğim, balkondan aşağı fırlatılmaz çünkü sonuçta bunlar çevre kirliliğine sebep olur patladığında.
Ama aslında bazı çocuklar da eğlenebilir aşağıda.
Ama tamam da atılmaz, yasak. Çünkü ne olur biliyor musun? Bunlar doğada kaybolma süreleri çok uzundur.
Peki ne yapacağız?
Ne yapacağız biliyor musun? Bak elimde küçük bir toplu iğne var. Sen bununla balonları patlatabilirsin.
Anne bir şey diyeceğim. Ben bir tane patlatsam ki korkuyorum. Gerisi teyzem patlat.
Balonun patlamasından mı korkuyorsun, sesinden mi korkuyorsun?
Bir sürü de balonumuz var ya. Bir iki tanesini bırakalım, gerilerini patlatalım.
Efe.
Bir tane sen patlat o zaman.
Korkuyorum.
Korkma korkma.
Kulağımı tıkasam.
Efe.
Kulaklarını tıkayıp gel o zaman.
Çaktırma ama ben de
Nasıl, neyle tıkayacağım?
Koş kulaklarını bağla gel.
korkuyorum.
Koş. Koş git hemen gel, kulaklarını bağlayacak bir şey bul bize.
Efe, kulaklık. Eline bak.
Kulaklık.
Kulaklık tak, eline bak diye.
<laughs> Koş koş.
Efe gel pamuk.
Gel. Bunu denemiş alalım.
E bu ne?
Kulaklık yeni aldım.
Ha normal Efe, kulaklıkta müzik taktığın anda hiçbir balon korkun kalmayacak, biliyor musun?
Hı hı.
Telefonun nerede teyzenin?
Şu an bir şey duyuyorum.
Koş teyzenin telefonunu getir. Git getir gel anneciğim. Bak şimdi. Sana bunun şarkısını açtım. Şu an beni duyuyor musun? Şu an duyuyorsun değil mi? Çünkü şarkı açılmadı. Şarkıyı geç bakalım. Bak şimdi şarkı başlıyor. Tamam mı? Sen birazdan hiçbir şey duymayacaksın.
Bunun sesi açması yok mu? Sesi.
Sesi açık değil mi? Açtın.
Şu an hala duyuyorum seni.
Ama tamam da çok az duyuyorsun. Al bakalım.
Yo, çok fazla duyuyorum.
Patlatmaya çalış bakalım. Kulaklığı çünkü tam tak.
Öbürünü de tam tak. Korkuyorum patlatmaktan.
Hadi bakalım. Efe şu an normalde bu.
Örnek olarak sen patlatsan.
Sen patlat bakalım ne kadar ses duyacaksın. Efe normalde balon patlatmaktan korkuyor.
Küçük patlat. Şunu patlatsan.
Tamam patlat.
Korkuyorum.
Korkma korkma. Efe hissettin mi?
Evet.
Ama çok değil sanırım. O patlamaz anneciğim. Bir tane de büyük patlat bakalım.
Hayır, bir tane patlatacaktım.
Tamam bir dene bakalım.
Ama hayır.
Büyüğü bir dene, ses duyacak mısın?
Korkuyorum, hayır.
Korkma korkma.
Ama hayır.
Dene anneciğim.
Hayır.
Bir tane dene bakalım. Şimdi nasıl olacağını anlayacaksın. Duydun mu? Efe! <laughs> Efe yavaş Efe. <laughs> Efe korkmadın mı hiç? Efe'ye bakın ya. Hepsini tek...
Aa!
Efe?
Dur bir dakika.
Ne oldu? Sen de mi geldin Emir? Anneciğim bir dakika dur, korkmuyor musun böyle?
Yo.
Tamam. Oo, Efe'ye bakın ya. Abi nasıl patlatıyor?
Aa, beni beklemediniz mi?
Hayır, Efe balonları teker teker patlatıyor. Yakalayamıyorum bile.
Gel.
Gol.
Efe yeter Efe, bir dur. Bir sakinleş Efe. Efe bir sakinleş. Bir dur.
Kulaklık yok, müzik yok.
Aa, Nasıl patlatıyorsun?
Şaka yapıyorsun. Efe nasıl yaptın?
Abin güçlenmiş, balondan korkmuyor artık.
Bak bak. Peki kulaklıksız.
Bunlara ne oldu? Balonlar nerede?
Burada bir şey söyleyeceğim.
Hepsi.
Kulaklıksız patlatabilir misin şimdi?
Ay, nereye gitti?
Ay, ay aman dikkat et.
Dikkat, iğne tehlikeli bir şey çünkü.
Ay. Bu bütün korkusunu yenmiş.
Evet, çünkü ne yaptı biliyor musun teyzesi?
Ne yaptı?
Korkularının üstüne gitti. Hayır, ağlamak yok.
Yalnız bir şey söyleyeceğim Derya.
Evet, bak.
Emir onun için ağlamıyor. Kamerayı yine ondan çeviriyorsun diye ağlıyor.
Evet.
<laughs>
Bak bak nasıl patlatıyor. Aferin oğluma Efe.
Yok mu daha?
Tamam, bir şey diyeceğim. Bak abi artık korkusunu yendi. İğneyi alabilir miyim? Hayır, ay,
Hayır, başka balonlar da var.
3 tane var orada.
hayır, bir dakika. İğneyi, bir dakika.
Ama onlar patlamıyor.
İğneyi bana ver. Çünkü bak, <gasps> bak çok tehlikeli. İğneyle çocuklar normalde oynamaz.
Evet.
Patlattın. Niye patlattırdım biliyor musun? Aslında balonları dışarı atabilirdim. Ya da ağzını açıp söndürebilirdim. Ama sen balon patlama sesinden birazcık korkuyordun ya.
Başka balonlar da var.
Korkularının üstüne gittin. Ne oldu?
Şimdi de balon patlatmak istiyor.
Artık abi korkmuyor. Oley!
Çok acıktım. Acaba ne yesem? Dolaba gidip biraz bakayım. Burada pek bir şey yok. Huhu, bu ne? En iyisi bir aşağı indireyim. Ay. Aa. Oo. Tek başıma indirebileceğim galiba. Ben söylesem kesin izin vermez. Bir kere daha denemeliyim. Sefer oldu. İnanmıyorum, bunlar ne? Bakayım. Hamburger. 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 Ketçap. Bilmiyorum. Ketçap mı? Ketçap mı? Ketçap mayonez.
Evet. Oo, patates. Patates yok. Bu S, T, A. Bu ne bilmiyorum.
Ay topladık burayı da, dur şu gelenlere bak. Efe ne yapıyorsun?
Ama
Anneciğim ne yapıyorsun? Efe niye çıkardın yemekleri? Ama daha yemek saatimiz gelmedi.
yemek yiyecek.
Hayır Efe, yemek yok, kaldırıyoruz.
Patates planı kuruldu.
Ne patates planı Efe, buraya gel anneciğim, kaçma Efe. Aa, bütün her şeyi çıkarmış. Daha şu an yemeyeceğiz ki, beklememiz lazım. Ah Efe ah. <gasps> Eyvah, patatesi alayım gidip. Dur Efe. Efe, Efe gel Efe.
<laughs>
Efe bir şey diyeceğim, sen çok mu acıktın?
Evet.
Ha?
Evet.
Neyi aldın bakayım?
Patates.
Anneciğim gel, tamam seninkileri vereyim o zaman, yürü.
Evet.
Yürü bakalım, seninkileri verelim, yapacak bir şey yok. Çok acıktıysan mecbur vereceğiz. Heh. Gel bakalım, önce bir tepsini hazırlayalım. Önce bir tepsi.
Ama
Şuradan bir tepsimizi aldık.
kola olmaz. Kola yasak.
Kola niye olmaz?
Çünkü asitli.
Çocuklar kola içmez. Peki kola yoksa Fuisti ver.
Aynen ver.
Fuisti olmaz mı? İlla ayran mı?
Evet, pipet olması gerek burada.
Aferin. Aferin sana, ayranı koyduk. Şuradan sıcacık bir patates çıkardık sana. Tamam mı? Bir tane de hamburger seç bakalım.
Yok şu da o.
Anneciğim bir tane koyduk patates.
Yok hayır, bu da kalacak. Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne.
E tamam, bunu da alalım o zaman. İki patatesin olsun.
Aa.
Olur mu?
Olur.
Tamam mı?
Olur.
Anlaştık mı?
Ana.
Şimdi başka hamburgerini çıkar. Bakalım. Onlardan biri senin hamburgerin. Ama bir sıkıntımız var. Hamburgerini getir bakalım. Ver bana. Hamburgerin içine inşallah şey yapmamışlardır.
Benimki mi?
Hı hı. Hepsine dedim koymayın diye de hatalı geliyor ya.
Umarım olmaz. Umarım olmaz. Umarım olmaz.
Aa, heh.
Umarım olmaz. Umarım olmaz. Bu benimki değil. Yeşil bu.
Anneciğim bu hepsi bundan aynı. Heh, hepsi Whopper da. İçindekiler varsa eğer çıkartacağız artık. Yapacak bir şey yok, tamam mı? Tüh, koymuşlar.
Of ya.
Ben şimdi bunu sana temizleyeceğim. Mayonezini sıkacağım, getireceğim, tamam mı?
Neden?
Hadi hadi sen koş, getiririm ben şimdi. Hamburgerin arasından peynir kalacak şekilde çıkardım. Bunu da kutusuna koyayım. Hamburger de tamam. Pipet. Bakalım pipet burada var mı? Burada pipet yok. Eyvah, pipeti unutmuşlar. Pipet burada. Hı.
Pipetlerimiz. Pipetimizi de aldık. Efe'ye. Ha, ketçap mayonez. Bu ketçap mayonez. Efe sadece mayonez istiyor. Mayonez de tamamdır. Efe'nin menüsü hazır. Tamam. Buyurunuz efendim. Hamburgeriniz hazır.
Ay, teşekkür ederim.
Afiyet olsun. <laughs> Ama hepsi bitecek, tamam mı?
Tamam.
O patateslerin hepsini bitirebileceğine inanıyor musun?
Hayır, kendime
Ne yapacaksın? İstersen ver fazla olanı. Ha?
Tamam ama istediğim kadar patates.
Tamam, patates kalsın. Bir taneyi bitir ama diğerini bitiremesen de sorun yok. Anlaştık mı?
Ama kalacak o.
Tamam.
Tamam.
Anlaştık. Hadi bakalım, afiyet olsun. Anneciğim, denize taş atmayacak mısın?
Ha. Hadi.
Yarış yapalım mı?
Ne yarışı?
En uzağa atan kazanır.
Tamam. Ben büyükle başlıyorum.
O taşı mı seçtin? Bekle bir dakika. Ben de o zaman bak bakayım kiminki daha büyük. Benimki bak bakayım getir. Benimki daha büyük.
Bunu taşımaya çalışayım bakayım.
Tamam, taşı.
Oo ağır.
Taşıyabildi mi? Tamam, ilk sen at bakalım. Ne kadar yaklaş yaklaş birazcık. Çok uzaktasın. Ha. Yaklaş yaklaş. Oo, seninki iyi. Şimdi ben atıyorum. 1, 2, 3. Bu ne ya? Benimki çok uzağa gitmedi ki.
Anne aynen o hoverboard'da çocukla yarıştığımız gibi oldu.
Çocuğum kiminle yarıştın hoverboard'da?
Bir tane hoverboard'u vardı siyah.
Hoverboard'un nerede?
Orada.
Hani göster bakayım. Getirdin mi sen onu?
Evet.
Hani nerede? Bakayım. Ha, ben görmedim bunu. Babayla sen önceden mi indin?
Evet.
Ya Efe dışarıda rengi daha güzel duruyormuş.
Onunki böyle simsiyah bir değişik para.
Bir çocuğun da mı hoverboard'u vardı?
Hızlı gitmiyordu. Yarışta ben kazandım.
Aferin sana çak. Peki sana bir şey diyeceğim. Şimdi biz sence taş atma yarışında kim kazandı?
Ben.
Bir tane daha deneyelim o zaman.
3 tane.
3 tane yürü tamam. Beni de bekle. Bu sefer büyük taş seçmeyeceğim.
Ben seçeceğim.
Ha?
Ben bunu seçeceğim.
Bakayım taşına. Bekle, ben de o boyutta bir tane seçeyim. Şu.
Allah.
Heh. Seninkiyle aynı mı? Göster bakayım. Aynı sayılır. Hadi bakalım at. Şimdi. Oo, Efe çok uzağa attın ya. Ben atıyorum.
Ama sen yakın yapıyorsun.
1, 2, 3. Ne dersin?
Ben.
Gene mi sen? Ama zaten sonuncuda da gene sen kazansan da kaybetsen de sen yenmiş olacaksın. Bir tane daha at bakalım. Bu sefer küçükleri mi atacaksın? Süperdi bu. Bir tane daha at.
Anneciğim ya sen çok uzatıyorsun. Taktiği ne peki bunun?
Böyle yapacağız.
Nasıl? Dönecek miyim? Ha?
Hadi bu taktikle yapalım bir de.
Tamam peki. Bekle bak bunu aldım. Dönerek bir defa da mı atayım?
Böyle.
Tamam dönüyorum. Oğlum benimki olmuyor ki.
Çünkü yakınlaşmıyorsun.
Ne nereye?
Buraya yakınlaşmıyorsun.
Ha yere mi yakınlaşayım? Şu ıslak yere mi geçeceğim?
Böyle yapacaksın.
Şimdi deniyorum bak bekle. Aldım. Yakınlaşıyorum. Çok yakına gidiyorum bak dikkat et. Ayaklarım neredeyse ıslanacak. Atıyorum. At. Ben de atıyorum. Oo, bu sefer hep uzağa attım.
Bak bana bak şimdi.
Tebrikler.
Benimki daha uzak.
Yarışmayı başarıyla kazandınız. Tebrik ediyorum.
Tabii ki de ben çok iyi biriyim.
<laughs> O zaman yürü hadi hoverboard'una bin artık.
Şunu da fırlatayım.
Fırlat. Süperdin anne. Allah dikkat et. Koş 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 hoverboard'una.
Allah.
Koş koş.